Ülkemizi yasa boğan, hepimizi derinden etkileyen on iki şehit haberimizle birlikte gerçekten de büyük bir üzüntü yaşadık ve hala daha yaşıyoruz. Bu sebeple yirmi altı yirmi dokuz Aralık tarihleri arasında düzenleyeceğimiz yılbaşı panayırımızı iptal etme kararı aldık. Sadece panayırımızı değil, tüm etkinliklerimizi, tüm faaliyetlerimizi, kültürel faaliyetlerimizin hepsini iptal etme kararı aldık. Ve bu noktada da açıkçası esnafımızın mağdur olmaması, ilçe ekonomisinin de tam yeni yıla girerken biraz daha hareketlenmesi için bir şeyler yapalım dedik çalışma arkadaşlarımızla ve sonra şöyle bir karara vardık. Efes Selçuk Belediyesi yaklaşık dört buçuk yıldan beri canla başla çalışıyor. Ve bu çalışmayı emekçi kardeşlerimizin emekleri karşılığında yapıyoruz. Dedik ki bu yeni yılda aileleriyle keyifli vakit geçirsinler diyerek Efeslim Kart, yani onların personel kartlarına bir sefere mahsus olmak üzere biner lira yükleme kararı aldık. Yüklediğimiz bu paralarla Efeslim Kart sahibi olan esnaflarımızdan alışveriş edecekler ve bu şekilde en azından Selçuk esnafına bir can suyu olacak yeni yıla girerken. Ama bunun yanında bir şey daha yapmalıydık. Çünkü kalbimiz Mehmetçiklerimizle birlikteydi. İşte o yüzden esnafımızla yapmış olduğumuz anlaşma neticesinde emekçi kardeşlerimize yatırmış olduğumuz bu paralar harcanırken yüzde beş oranında da Mehmetçik Vakfı'na bağış yapma şartıyla bu sözleşmeyi gerçekleştirdik.